To convince locals that inflation is going to fall. We have no elections until
Hangi ülkenin çıkarlarına hizmet ettiği muamma olan bu konuşmanın sahibi Mehmet Şimşek. Yani Türk ekonomisini NAS politikaları sonrası rasyonel zemine oturtmasını beklediğimiz o zat. Tam da yeni bir kalkınma hareketine ihtiyacımız olduğu şu dönemde ekonominin başına getirilen o kurtarıcı isim. Dünya Bankası'ndan mülteci şartıyla sağladığı krediyle Türkiye'yi borçlandıran isim. Evet, yanlış duymadınız. Zaten yapılan geri kabul anlaşmasıyla Batı'nın jandarması yapılan Türkiye'yi yine ve yeniden mülteci şartıyla Batı'ya karşı borçlandırdı. Son olarak bizden, yani bu ülkenin vatandaşlarından yerel halk diye bahsetti.
To convince locals that inflation is going to fall. We have no elections until June 2028.
Sömürge valisi ağzıyla konuşan Mehmet Şimşek'in sanki İngiltere mandası altındaki toprakların temsilcisiymiş gibi konuşması tesadüf mü, gaf mı?
Suriyeli kardeşlerimiz bu toprakların esas bileşenidir. Ülkemizin de bu anlamda mozaiğinin önemli bir parçasıdır, bir zenginliğidir.
Mehmet Şimşek aynı zamanda İngiliz vatandaşı ve Britanya Krallığı'na şu bağlılık yeminini etti. İngiliz vatandaşı olduğumda majesteleri 2. Elizabeth ve varislerine bağlı kalıp yolunda ilerleyeceğim. Birleşik Krallığa bağlılığımı sunarım. İngiliz vatandaşı olarak görevlerimi ve sorumluluklarımı yerine getireceğime yemin ederim.
Biz hep Suriyeli kardeşlerimizin yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Suriyeli kardeşlerimiz, Gaziantep'li kardeşlerimiz birlikte spor yapsın, birlikte eğitim görsün, birlikte üretsin, birlikte geleceğe baksın inşallah. Yani neredeyse Gaziantep'te bir Suriye Ligi kurulmuş, bir Suriye Ligi oynanmış.
Bir taraftan iktidarın Neo-Osmanlı hayaliyle yayılma ve ümmetleşme projesi, bir taraftan İngiltere ile yapılan gizli anlaşmalarla kitlesel göçün merkez üssü haline alan Türkiye. Sizce bu çıkarlar örtüşmüyor mu? Peki çıkarlar çatışırsa ne olur? Acaba yıllardır Türk ekonomisi planlı ve kontrollü bir şekilde mi iflasa sürüklenmek isteniyor?